Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu bilekliği yapacağız. Bu bileklikte şu boncukları tığ ile yaparken ekleyeceğiz. Mekiğin içine koymayacağız bu boncukları, sonradan ekleyeceğiz. Bu kısmı bitirdikten sonra alt kısma geçerken de şu ortadaki boncukları ekleyeceğiz. Hadi başlayalım. Misinamı üst ipimle birleştirdim ve direkt elimi çatıyorum. Elimi çattıktan sonra 10 zincir çekiyorum. Şu kısımda başladık. Elimizi çattık. 10 zincir, sonra 16 zincir çekeceğiz. Şuraya bir pupu yapacağız ve tekrar 10 zincir çekip şu yayı yapacağız. Sonra bu tarafı yaparken de boncuğumuzu ekleyeceğiz. 10 zinciri çektim, bir pupu yapıyorum ve 16 zincir çekiyorum. 16 zinciri yaptım. Şimdi bir pupu yapıyorum ve tekrar 10 zincir çekiyorum. Elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi 16 zincir. Bir pupu ve tekrar 16 zincir. Şimdi elimi çatıyorum. Motifi döndürüyorum ve 10 zincir çekiyorum.
10 zincir çektikten sonra boncuk ekleme işine giriyoruz. İlk önce boncuktan tığımı geçiriyorum. Sonra buradaki pupudan tığı geçireceğim. Boncuk pupunun içinde kaldı. Pardon, dışında. Ve ipimi de buradan geçireceğim. Mekiğimle oraya düğüm atıyorum. Tabii düğüm atarken bunları birbirine yaklaştırmam gerekiyor. Bunları birbirine yaklaştırıp düğümümü attım. Şimdi 16 zincir çekiyorum. Bir tane pupu yapıyorum ve 10 zincir. Elimin çatığını bırakıyorum. Motifi döndürüyorum. 16 zincir çekiyorum. Bir pupu yapıyorum ve tekrar 16 zincir çekiyorum. Elimi çatıyorum. Motifi döndürüyorum. 10 zincir çekiyorum. Şimdi yine boncuk ekleme işi. İlk önce tığıma bir boncuk alıyorum. Buradaki pupudan boncuğumu geçiriyorum. Ve sonra da bu ipimden boncuğu geçiriyorum.
Düğümümü atıyorum. Birbirine iyice yaklaştırmam gerekiyor. Evet, burası böyle. Şimdi 16 zincir, bir pupu ve 10 zincir. Elimin çatığını bırakıyorum. Bu yan yana ekleme işini gördük. Şimdi şu kısmı öğrenelim. Burayı isterseniz düz de bırakabilirsiniz. Dümdüz bir zincir çekerek şu kısımdan başlayabilirsiniz. Ama aparat ekleyecekseniz benim gibi böyle bir çıkıntı da yapabilirsiniz. Motifimi çevirdim ve 16 zincir çekiyorum. 16 zincir çektikten sonra o küçük minik yuvarlağı yapmak için elimi çatıyorum. Yine motifi çevirdim. Ve 20 tane yapalım. 20 tane oldu. Evet, bu küçük çıkıntı yeterli. 16 zincir çekiyorum. Motifimi şu şekil tutarak. Elimi çatıyorum ve motifimi çeviriyorum. Şimdi 10 zincir çekiyorum. Bir pupu yapıyorum. 16 zincir çekiyorum. Ve tekrar bir pupu yapıyorum. Pupuları çok büyük yapmıyorum.
Şimdi şu alttaki yayı yaparken de şu boncuğu buraya bir boncuk ekleyerek birleştirmeyi göstereceğim. Motifimi çeviriyorum ve 16 zincir çekiyorum. Şimdi 16 zinciri çektim. Tığıma bir boncuk alıyorum. Bu alttaki buradan boncuğu geçiriyorum. Şimdi de ipimden geçireceğim. Evet, ipimden de geçirdim. Şimdi mekiği bu şekil tutarak sıkıştıracağım. Birbirine yaklaştırıp düğümümü atıyorum ve 16 zincir çekiyorum. 16 zincir çektikten sonra elimi çatıyorum ve motifimi çeviriyorum. 10 zincir. Bir boncuk alıyorum tığıma. Buradan bu pupudan boncuğu geçiriyorum. Şimdi bu ipimden geçiriyorum ve düğümümü atıyorum. Birbirine iyice yaklaştırıp düğümümü atıyorum ve 16 zincir çekiyorum. 16 zincirden sonra bir pupu çekiyorum ve 10 zincir çekerek elimin çatığını bırakacağım.
Motifimi çevirdim. 16 zincir çekiyorum. Sıra şurayı eklemeye geldi. Tığıma bir boncuk aldım. Alamadım. Aldım. Buradaki pupudan boncuğumu geçiriyorum. Şimdi ipten geçiriyorum. Ve birbirine iyice yaklaştırıp düğümümü atıyorum. Ve 16 zincir çekiyorum. Elimi çatıyorum. Motifi çevirdim. Ve 10 zincir. Tığıma bir boncuk aldım. Şu pupudan boncuğumu geçiriyorum. İpi de geçirdikten sonra oraya düğüm atacağım. Birbirine iyice yaklaştırıyorum. Şu şekil tutarak yaklaştırabilirsiniz. Şöyle. Düğümümü atıp 16 zincir çekiyorum. Bir pupu yapıyorum ve 10 zincir çekiyorum. Elimin çatığını bırakıyorum. Evet, bunu yaparak hem yan yana eklemeyi öğrendik. Burada da burada da.
Alt alta eklemeyi de öğrenmiş olduk. Bundan sonra yapacağınız kısım da şurayı birleştirmek. 16 zincir, elimizi çatıp 20 zincir ve tekrar 16 zincir. Uzunluğunu istediğiniz kadar ayarlayın. Boynunuza da yapabilirsiniz, bileğinize de yapabilirsiniz. Hatta yemeni kenarlarına da çok güzel olur. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.